Bu kıza ne oluyor kız?
Kısmetse olur.
Ne bileyim ben merak ettim. Kadın çok iyi konuşuyor ayrıca.
Hep dikkat ediyorum. Hep
Hep ne?
Tan Tankut Bey'in annesini izlerken pür dikkat oluyorsunuz.
E, çünkü kadın, Şu an
Kadını sevdik.
Kadını sevdik annesi geldi.
ama.
Hayır dün hiç böyle şey heyecanlar yoktu önceki annelerde falan.
En çok seni beğenmiş.
Ama bu çok cici ya.
Seni gelin görüyor.
Alımlı böyle yanakları.
Ayça diyor kafadan kendisini eledi diyor. Emre dedi diyor.
Herkes seni beğeniyor zaten.
Kadın çok hanımefendi ya.
Nerede?
E Benim tarafımdan da herkes seni beğeniyor.
Ya ben beğenilecek hatun muyum bebeğim yani?
Çok zarif bir kadın.
Ben de seni beğeniyorum. Ben de sizi beğeniyorum.
Teşekkür ederim de ne fayda.
Oğlum olursa alırım.
Hepiniz hakikaten yakışıklısınız yani şaka bir tarafa.
Teşekkür ederim.
Hani oğlum o kuzuna yavrusu güzel, gözükür o ayrı konuda.
Güzel gözünüz.
Ama hepiniz böyle maşallah.
Tankut da aslan gibi yani.
Güzel bakan güzel görür.
Şey bir yanı yok yani, kötü görünür bir yanı yok. Onun kendine has bir tarzı var. O o şekilde güzel bir insan.
Tankut.
Evet.
E kuzguna yavrusu hep güzel gözükür zaten.
Yok bize göre de öyle.
Bu böyle bir şey var yani.
Bize göre de öyle hani.
Ama oğlum e, gerçekten öyle güler yüzlü. Bir kere en önemli sıcak.
Enerji.
e, Vicdanlı.
Evet, çok.
Biz onu çoktan fark ettik.
Çok vicdanlı. Yani vicdan ismi vicdaniye mi olacaktı ne olacaktı bilmiyorum. <laughs> Vicdan Tankut.
Kadın buradayken nasıl, gittikten sonra nasıl?
Evet. Yani onu izletseler, ah keşke izletseler.
Ben hayatımda böyle bir şey
Şu kapıdan çıkar çıkmaz kadını ekrana oturtturup bizi seyrettirseler bir de görseler. Ama kadınlar göremiyor işte. Erkekler zaten hiç göremiyor da. Öf.
Aynen söyledim.
Tam bir Tankut'un bayan versiyonusunuz gerçekten.
Ne- ne konuştuk tabii. Ne yapıyorum?
Ya aynısınız ya, ben bir ayırt edemiyorum sizi yani birbirinizden.
Vallahi bak ben diyorum.
Yalnız rol konusunda annen daha başarılı.
Evet.
Sanatçı.
Aa, ama yani artık Senelerimizi
Kesinlikle belli zaten.
Hani hareketler falan direkt
vermişiz. Kaç.
Evet ya.
role girme mimikler
Çocuklar yani kolay.
Kültürünüz de o yüzden başka zaten.
müthiş.
Hani bakış açınız çok değişik.
Çocukluğumdan mı?
Geldi.
Anladın mı? Çok mutluyum.
Allah mutluluğunu bozmasın.
Çok mutluyum.
Allah mutluluğunu da amin etsin.
Evet.
Amin.
Serhancığımla Allah mutluluğumuzu bozmaz inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Tabii ki.
Serhancığımla mı dedi?
Evet.
Serhan bu hareketlerini izleyince bakalım öyle diyebilecek misin, konuşabilecek misin?
<clears throat> Serhan benim özümü de içimi de biliyor, sen rahat ol.
Sen ona sahte farklı şeyleri gösterdin.
Ama seninkini bilmiyor işte. Ne yapacağız?
Benimkini nasıl bilmiyor ya? Ben sabahtan beri, ilk günden beri Serhan Serhan diye burada bağırıyorum.
Ne yapacağız? Canım, Serhan Serhan diye bağırıyorsun.
çığlıklar atıyorum, anladın mı?
Çocukla iki konuştun, ağzın kulağına geldi. O nasıl olacak?
Ne konuşmuşum?
İki odada konuştun, böyle bir beğenilmek hoşuna gitti. Buyur da kulakların. Ne oldu sevgine?
Ya onun için fark etmez ki herhangi bir erkek
Oradan gülerek indim ondan ve sen benim
oldu? oldu, ne oldu?
İşte, süpürgesi eksik.
içimi bilemezsin bir kere, konuşma sakın.
Öyle olmuyor. Birini seviyorum diyorsan başkasının yanında gülümseyemezsin öyle kulağında.
Ben seviyorum diyorum. Ben Geldim yine Serhan dedim.
Anladın mı?
Ben her gün Serhan dedim.
Ya konuşma, konuşma, konuşma.
Bak boş konuşuyorsun şu an. Şu an boş konuşuyorsun. Sen konuşmayacaksın.
Ben hiçbir şekilde öyle bir davranış yapmam. Anladın mı?
Canım.
Ben eğer karar verirsem Serhan'la, anladın mı?
Şuna bak ya. Ben zaten ilk günden beri kararı verdim.
Başkasıyla görüşürsem bile derim ki arkadaşım ben Serhan'dan hoşlanıyorum. Anladın mı? Ee, geldiğin için teşekkür ederim ama ben Serhan'ı tercih etmeye devam edeceğim. Senin gibi böyle ağzı kulak ay Çok mutlu oldum. Birinin beğenmesi çok hoşuma gitti. Böyle bir şey olmaz.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Bir erkeği savunuyorsan sonuna kadar gideceksin. Nokta.
Ben öyle bir şey yapmadım bir kere, tamam mı?
Öyle bir şey yaptım. Buraya geldiğinde ağzın böyle bu kulağındaydı yani.
Ben öyle bir şey yapmadım. Arkadaşlarım benim mutsuz olduğumu anladı.
Hayır. Ne alakası var?
Sen anladın değil mi?
Bu merdivenlerden indiğinde Serhan'la görüştüğünü falan sandık.
Mutsuz, bak, bak, anla- Herkes anladı.
Kim anladı ya?
Herkes- Herkes anladı.
Bir konuşsun yani. Serhan'la görüşmüştür demediniz mi siz?
herkes.
Evet gülüyordu. Serhan'la görüşüyordu.
Yani ne oldu?
Ama Ayça böyle yapıyorsun sonra öbür türlü dönüyorsun sen de
Serhan aşkı ne oldu?
Ama bak şimdi doğru.
abi ya.
Serhan, Serhan dedin ya burada güldük.
kız ya? Sen niye
Durgundum ama.
Durgun ama gülüyordun.
Durgundum ama.
Hatta biz dedik ki Serhan'la mı görüşüyor?
Ben size mutsuzluğumu mu yansıtacağım kardeşim?
Serhan'la görüştü kesin dedik.
Mutlu yap tamam görüşürsün görüşmezsin.
Ben size niye mutsuzluğumu yansıtayım?
Canım oynama. Bir erkeği seviyorsan sonuna kadar gideceksin.
Oynamıyorum. Sonuna kadar gidiyorum zaten.
Anladın mı? Öyle başkasının yanında kıkırdayarak susar mısın?
anladın mı? Baştan maço dedim, maçoyla da devam ediyorum. Sizin gibi iki, üç, dört, beş kişiyle görüşmedim ben.
Maço seviyorum artık. Hadi bakalım ne yapacaksın?
Tamam bana inat seviyorsun işte.
Niye sana inat olsun ya?
Git kendine başka bir tipleme bul kardeşim Allah Allah.
Adamın- adamın gülüşünü seviyorum.
Niye illa ben seviyorum diye arkasına herkes hepiniz aynı kişiyi seçiyorsunuz ben anlamadım.
Kim hepimiz?
Demek ki bir şey var ki bunda seçiyorsunuz.
Kim hepimiz?
Ayşenur da sen de.
Eve e, Dani ve Ceyda'nın görüntüleri yayınlandığı vakit biz orada bir şeylerden bahsediyorduk. Akabinde görüntüler gelince ben Tankut'un ve Soner'in surat ifadesine dikkat ettim. Bu olay size bence arkadaşlar kapak oldu.
İnadına yapıyorsun, inadına.
Hayır, adamın gülüşünü seviyorum.
Kıskanıyorsun çünkü.
Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Serhan orada, orada o çocuğa kızdı diye kıskandınız.
Zoruna mı gitti?
Kıskandınız. tamam Senin zoruna gitmiş ki böyle konuşuyorsun benimle.
Zoruna mı gitti canım? Ya çocuk orada Daniela deyince ağzı kulağına geliyor ya.
Senin zoruna gitmiş ki Serhan'ı seçiyorsun. anladın mı?
Sen hala neyden bahsediyorsun?
Allah Allah. Ne, ne ağzı kulağına geliyor? Ne yaptı ki çocuk? Ah Daniela, Daniela. Dani öyle deseydi zaten hemen annesine atlar. Daniela'dan, Daniela'dan ben hoşlanıyorum der. Niye demedi? Güldü.
Ben öyle bir şey yapmam ki zaten.
Ben eminim ki artık seninle işi Evet.
Gideceğim öyle senin taklit ettiğin gibi bir şey mi yapacağım şimdi sen?
Diyorsun. De bakalım.
Sinirlendiriyorsun beni ya.
Diyorum.
De.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hodri meydan.
Hodri meydan hadi bakalım.
Ben istersem o çocuk benim olacak. Nokta.
Sahte.
Ben bu programı izlerim abi ya. Ben bu programı izlerim var ya.
Senelerce böyle sizin gibi delikanlılarla ve genç kızlarla çalıştım.
Evet.
Şimdi onun rahatlığı da bende çok var.
O keyif bize ait.
Yani. Ve ben hala Anadolu Üniversitesi'ne gidiyorum, Eskişehir'e. Orada hep böyle gençler var. Ay biz çok yorgun geldik ama hocam biz şimdi enerjik olduk diyorlar. Bir bakıyorsun <laughs> ders de süper.
Harika.
Çok memnun oldum hepinize. Sağ olun.
Çok iyi bakın. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Vallahi iyi ki geldiniz. Yine bekleriz.
Soner'cim.
Bir şey de ikram edemedik ya vallahi.
Evet,
Ay kızlar beni o kadar güzel doyurdular.
Evet, tatlı muhabbet vardı ki.
Canım. Çok sevindim. Kendine iyi bak. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şey olarak hani bir şey ikram edelim mi soramadık.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Görüşürüz inşallah.
Sağ olun.
Kendinize dikkat edin.
Sen de öyle. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Biz de bir gün sizi
İyi güzellikler versin.
İnşallah, inşallah.
İyilikler. Böyle şey.
Buradan sonra da geleceğiz sizi ziyarete.
Evet. Annemin bugün böyle bir sürprizle bize gelmesi inanılır gibi değildi. Kırmızı Oda'ya ne niyetle gittim ne kısmetle geri döndüm. Zaten onun da ev sakinleriyle tanışmasını istiyordum. Harika oldu.
Kızlar evi hakkında düşünceleri, kızların birazcık e, düzensiz, hatta bulaşıklarını bırakmış olduklarını söyledi. Titiz kadındır. Titizliğimi ben zaten ondan aldım. Evi de elimden geldiğince temizlemeye çalışıyorum. E, bu arada annemin birkaç tane gelin ayı hakkında e, bana verdiği ipuçları vardı. Günler boyunca zaten vardı. Bugün kendileriyle birebir e, görüşüp konuştuktan sonra da Demet'in ismini söylemesi, Daniela'nın ismini söylemesi, bu arada yine Melis'in ismini söylemesi ve bir de Cansel'in ismini söylemesi aslında beni şaşırttı.
Tankut'la Melis yan yana oturuyordu ve Melis diklendiğinde Tankut sağ tarafındaydı.
İyi dinle.
Hiç Melis şey diyor mu? Hayır olmaz. Aa Tankut'a mı beni yakıştırdılar falan demiyor.
Yaş takıntısı var Melis'in. Ne olursa olsun Melis Tankut'u istemez.
Yani yalan söylüyor ya. Bence dilinde yaş takıntım var deyip bizi dekart etmeye çalışıyor. Acaba Tankut'u biri düşünüyor mu, düşünmüyor mu anlamaya çalışıyor. Ne takıntısı var? Hani o bizi beğenmeye geliyor falan ama kusura bakmasın ben de kayınvalideyi beğeniyorum. İstediği gibi konuşsunlar. Ben şimdi kayınvalidemde, kayınpederimde, annemde, babamda hep bir arada oturabileceğim tipler olması lazım. Ben bugün Tankut'un annesini gördükten sonra Tankut'a bakış açım bile değişti. Yani bilmiyorum, benim hayalimdeki kayınvalide adayı o değil. Madem kayınvalide gelinleri beğenmeye geliyor, bir şeyler söylemeye geliyor. Ben, ben de insanım, benim de fikirlerim var. Yani bir kayınvalide benim de olabilecek mi diye ben de bir baktım. Olamaz. Çocuğun annesi hemen tuttu Melis dedi, yapıştırdı gitti kadına bak. Biz burada fır döndük etrafında. Melis sadece yanında oturdu. Kadın oraya gitti, Melis dedi.
Ee,
Daniela sen hala koşturmaya devam et. Benimle kavga etmeye devam et. Bak kıza bak, gitti iki dakikada.
Kadın favori olarak beni söyledi yalnız farkındaysan.
Evet, Melis
Melis'i söyledi canım.
Bence sen iyi dinlemiyorsun.
Tankut ne dedi biliyor musun?
Yok Melis de favorim dedi ya.
Ama beni söyledi.
Melis'i ilk söyledi.
Bence Dani'yi söyledi.
Hayır beni beğendi kadın.
Melis'i bastırarak söyledi.
Yok.
Tankut ne dedi?
İlk hayır önce önce beni söyleyecekti.
Duydunuz mu?
Ay, ben Ayça'yı eledim dedi.
Sen- Ha.
Emre var dedi. Sonra Daniela dedi.
Hadi ben iki haftadır falan hani Tankut'a anca sıra geldi. Kız iki günde Tankut dedirttirdi kendine.
Kötü bir şey gibi neden lanse ediyorsun bunu öyleyse? Madem umurunda değil. Bizi beğenmesini gördün mü? Melis'e bak. İki günde geldi, beğendirdi kendini. Neden kötü bir şey?
Ya üç haftadır Demet. Acaba kim birinden etkilenir miyim? Biri var mı? Sen hala sarı öküzün trene baktığı gibi bak dur. Sen hala kararsız.
Ay Melis kıskanç.
Ben de acaba görüşsem mi?
Dur dur, bayağı duruyorsun yani.
Ben de acaba gidip
Ben zaten yaşı büyük birisini istemediğimi
Aferin.
Melis bu kelimeyi başta söyledi zaten.
söylemiştim.
İstediği kadar saraylarda olsun o.
Yani-
O onun fikri, bu da benim fikrim.
Ben zaten istemediğimi söylemiştim.
Evet.
En başta söyledim.
Ben de hatırlıyorum.
E, söyledi kız kaç kere söyledi.
Yaşı benden çok büyük istemiyor.
Annesinin seni beğenmesi fikrini değiştirmedi mi?
Yaşı-
Hayır değiştirmedi.
Ama kayınvalide adayını çok beğendin.
Çok beğendim de yani yaşını
Evet, çok beğendim.
Ama yaş-
küçültmüyor bir anda.
Ve ben senin hareketlerini senden hiç beklemezdim. O kadar hürmetkar davrandı ki önüne falan.
Ben-
Hoş geldiniz.
Niye saygısız mı davrandı ki geldiği günden beri o?
Ben yalnız kendimden-
Normalde çok dik kafalı bir kız. Hani bu, bu hareketleri hiç beklemedim.
Evet, ilk
Pardon da
çok, çok
geldiğinde.
dik kafalı bir insan olmam kendimden yaşça büyük bir
eğildin sen.
Kızlar.
insan saygısızlık yapmam anlamına gelmez.
O onunla alakası yok.
Beklemiyordum ama senden gerçekten.
Hey!
Ben büyüklere karşı çok saygılı bir insanım.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bulgur pilavı yapıyorum.
Yap.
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 Yapma desen yapacak mı?
Yoğurt var mı?
Yapma Ceyda. Yemeyeceğim. Bulgur beni şişiriyor.
Sen yeme o zaman.
Az yersin, salatayla beraber güzel olur.
Tamam, seni kırmam yarın.
Pilates yaparız, düzelirsin canım.
Dün pilates yaptık ya, benim boynum tutulmuş biliyor musun?
O pilates topuna seni yapıştırıp böyle yuvarlayasım var Daniela.
Ne biçim konuşuyorsun benimle ya?
Çekilmiyorsun çünkü sabah sabah.
Aa, laflara bak. Sen zaten istesen de pilates yapmayı beceremezsin. O esneklik yok çünkü.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.